Aslan'la nasıl tanıştınız? Bak şimdi olayı anlatıyorum. Ben 16 yaşında mıydım? 15 yaşında mı neydim Aslan'la tanıştığımda? CS oynuyorduk. CS oynuyorduk işte. O zaman daha Aslan'ı ben tanımıyorum ama. Tamam mı? Kimle oynuyorum ben? Fear'la oynuyorum, tamam mı? The Fear, işte Fear Machine falan var. Fear Exe diyoruz biz ona. The Fear şu anki nicki. Oyunda falan. Onunla biz şey oynuyoruz. ESA falan oynuyoruz, tamam mı? Sonra ESA'da falan karşımıza geliyor bu Aslan. Ulan karşımıza geliyor, 35 falan vuruyor. 30 vuruyor. Oradan hatırlıyorum, tamam mı? Sonra ben bu CS'yi bıraktım dönem işte şey dedim ya. ESL'e işte turnuvalara kalmadan önce. Orada biz işte oyunu bıraktım ben. Sonra Ozan bana dedi ki The Fear. Kanka dedi gel dedi işte FBLC'ye falan kasıyoruz biz dedi. Şunu yapıyoruz falan dedi. Dedim geleyim kanka dedim. Bu da Aslan'la takılıyormuş, tamam mı? Sonra ben odaya bir girdim. The Fear Aslan Maşadov. Aslan'ı tabii önceden tanıyorum ama muhabbetim yok. İşte ben önce buna şey diyorum. Aslan abi nasılsın? Aslan abi. Aslan abi konfig ver abi. Abi ayarların ne abi? Abi konfig ver abi. GG mi? Yayın mı gitti oğlum? Bir saniye bakacağım ya. OBS'te bir sıkıntı yok kardeş. Alt taba aldırdınız bana ya. Makarna kislesiniz. Lan yayın gitmemiş oğlum ya. Yayın gitti yazanlar bir F5 atın kardeşim benim. Yayın gelir geri. Yayın gitmedi. İşte dur Aslan'la tanışmamı anlatıyorum. Aslan'la tanıştık tamam işte bu tanıştırdı bizi Ozan kardeşimiz. Aslan'a diyorum ki Aslan abi nasılsın? İşte Aslan abi TS falan giriyoruz böyle diğer gün oluyor. Aslan abi ne yapıyorsun? İyi kardeşim sen ne yapıyorsun falan diyor. Sonra bana şey demeye başladı. Oğlum bana abi deme bak tribe giriyorum dedi, tamam mı? Döverim seni dedi. <laughs> Ben dedim ki tamam demem abi dedi. <laughs> Hatırlıyorum bak. Tamam demem abi dedim. Oğlum bak hala diyorsun döverim seni dedi, tamam mı? Tamam tamam söylemeyeceğim. Ne diyeyim ki dedim. Saygıdan dolayı abi diyorum filan dedim. Dedi ki abi de kanka de pardon abi de kanka de kardeşim de aslan de ama abi deme bana dedi, tamam mı? <laughs> Ben de tamam aslan parçası dedim.
<laughs> Orada bir samimiyet oldu. Tamam mı? Sonra işte birlikte maç atmaya falan başladık böyle. Oyun oynamaya başladık. Karakterlerimiz işte oyun içindeki konuşmalarımız falan samimi geldi bize, birbirimize. Sonra öyle dostluk yani. Oyunda bir kardeşlik dostluk oldu. Öyle ama ben bu oyun aleminde bak bak hiç kavga etmediğim tek insan Aslan'dır ya amına koyayım. Böyle hiç muhabbetimizin bozulmayan tek kişi Aslan'dır. Tanıdığım çoğu kişiyle kavga etmişimdir böyle samimi oldum. Söyle nefesim.